Tonguç, L Y S Edebiyat'ta eğer tüm soruları doğru yapmak istiyorsan ve hiçbir soruyu kaçırmak istemiyorsan L Y S anahtarını ve sanatçı eser posterimizin ne olduğunu bilmen lazım. Yani L Y S paketi.
Nedir hocam?
L Y S Edebiyat konu anlatım videolarımız var Tonguç. Sanatçı eser posteri videoları ve bin yüz yetmiş üç dakikada tüm edebiyatı taktiklerle, kodlamalarla sana anlattık. Detaylı bir şekilde anlattık. Ve bunu bir yıl boyunca kullanabilirsin L Y S anahtarı alırsan. Bir de edebiyat sanatçı eser posterimiz var ki bu da Tonguç'un edebiyat dünyasına kazandırdığı önemli bir şey. Nedir şöyle göstereyim sana, gözünle gör ki daha iyi anla Tonguç. Şöyle gösterelim.
Gözümü görmeden gitmedim demeyeyim hocam.
Aynen bak şimdi mesela birinci haritamız, tamam mı? İkinci haritamız, üçüncü haritamız, dördüncü haritamız, beşinci harita ve altı, altı tane harita var.
Oha, kaç tane hocam?
Ve bu haritalar gerçekten de her biri çok detaylı bir şekilde sanatçıları, eserlerini tanıtıyor. Mesela birinci haritamızdan başlayalım Tonguç. Birinci haritamızda dünya edebiyatındaki doğal destanlar, edebiyat tarihindeki İslamiyet öncesi, ara dönem, halk edebiyatı, divan edebiyatı, hatta haritanın büyüklüğünü de göstereyim sana şöyle Tonguç.
Oha.
Tüm sanatçıların ezberlemen gereken eserlerini tek tek görüyorsun. Çağatay edebiyatı, nazım biçimleri ve türleri ve aynı zamanda
Hocam peki nasıl anlattınız bunları? Böyle direkt bunun eseri bu mu dedi?
mesela buradan bir yazar söyle bana, bir sanatçı söyle Tonguç.
Hocam mesela e, Ahmet'i nasıl anlattınız Ahmet'i?
Mesela Ahmedi'yi nasıl anlattık? Şöyle Tonguç, bunları zaten biz hem normal videolar çektik hem de sanatçı eser posterini, yani bu, bu posterlerine videolar var. Mesela diyoruz ki Ahmedi'nin genel özelliklerini anlattıktan sonra Ahmet'in eserlerini ezberlemek için Ahmet İskender yer, yanında da turşu yer, yani Hurşit turşu ve teravih, tervihe gider diyoruz. Teravih. Sen aklında diyorsun ki ha, Ahmet'i İskender yiyip turşu yiyip iftarda İskender ve turşu yedikten sonra teravihe gidiyor.
İf, iftarda mı yiyor hocam?
Yani iftardan sonra teravih.
Ondan sonra da bayılır herhalde hocam.
Evet tabii o kadar ona eritmiyor, teravih gidiyor diye böyle komik ama sağlam kodlamalarla seni ezberlemeni sağlıyoruz. İkinci haritaya baktığımızda Tonguç, ikinci haritada Tanzimat Servet Fünun dönemini görüyoruz. Tanzimat döneminde biliyorsun çok fazla soru geliyor. Nedir? Tanzimat döneminde Şinasiler bak. Emin Nihat, Müsameret Nami'ye kadar en detaylı sanatçılar da yazdık. Bunları bütün kitaplarda, detaylı anlatan kitaplarda görebilirsiniz sadece. Böyle küçük konu anlatımı kitaplarda olmayan şeyler bunlar. Servet Fünun, Tanzimat Edebiyatı iki, hangi sanatçıyı hangi dönemde nasıl ezberleyeceğin, yani Tanzimat biri az şans diye kodlayabileceğin hepsini tek tek gösterdik. Ve aynı zamanda Türk Edebiyatı'ndaki en önemli ilkleri de burada gösterdik.
Bol şans.
Üçüncü haritaya baktığımızda Tonguç, bu sefer artık milli edebiyata, serbest nazıma, beşecilere, milli edebiyat zevki anlayışını sürdürenlere, garip hareketine ve aynı zamanda öz şiir anlayışını sürdüren şairlere görüyoruz. Yine dördüncü haritaya baktığımızda Tonguç, dördüncü haritada bu sefer artık Cumhuriyet dönemindeki romancılarla baş başayız. İkinci yeni şiirini bitirdikten sonra tabii ki.
Hocam resmen gigabyte'ımı arttırmam gerekecek.
Aynen toplumcu gerçekçi eser ve bunları o kadar hızlı bir şekilde ezberlemeni sağlıyorsun Tonguç. Gerçekten Yaşar Kemal'i eğer bizim videolarımızı izlediğinde eğer beş dakikada ezberleyemezsen, yani Yaşar Kemal, bak burayı tekrar söylüyorum. beş dakikada ben bunları ezberleyemedim ya o kadar dedin dersen emin ol e, beni bul Tonguç. Hiçbir şekilde öyle bir sıkıntı yaşamayacaksın. Çünkü çok özel taktiklerimiz var, çok özel kodlamalarımız var. Zaten muhtemelen bizim ücretsiz Apple ve Android'de yüklediğimiz e, edebiyat uygulamasını incelediysen orada videoları, sanatçıları nasıl ezberlettiğimizi görebilirsin. Orada Abdülhak Şinasi'leri, Peyami Safa'yı, Memduh Şevket Esendal'ı, Mustafa Kutlu'yu veyahut da modernist sanatçılardan Oğuz Atay'ı, Orhan Pamuk'u çok hızlı bir şekilde sana taktiksel anlattığımızı görebilirsin. Son L Y S Edebiyat beş Posterimiz ise Tonguç. Bu posterde artık hepsini doğru yapmayı hedefleyen, yani hiçbir soruyu kaçırmak istemeyen Cumhuriyet dönemi diğer yazar şair Alev Alatlı'ya kadar tüm detaylı sanatçılara da yer verdik. Geçen seneki sınavda kaçırdığımız hiçbir soru yoktu. Buradaki tüm boşluklar, tüm sorular rahatlıkla doldurabiliyordu. Ve yine aynı zamanda ücretsiz uygulamamızı indirdiğinde bu kısmı da nasıl ezberleyebildiğini sana gösterdik. beş dakikada tüm bu sanatçıların burada gördüğün bütün eserlerini ezberleyebiliyorsun Tonguç. Ve aynı zamanda yeni sınav sistemine uygun boşluk doldurmalar da hazırladık. Bak bunların hepsi, bu haritaların hepsi Tonguç'um. Dikkat etsen kuşe kağıtlı sudan zarar görmesin diye. Ama biz bunları normal birinci hamur kağıdı yazdık ki sen rahat rahat ezberle, öğren. Taktikleri tek tek, ilk hamsi nedir, ilk mevlidimiz nedir bunları bil istedik. Bunlar da işte L Y S Edebiyat sanatçı posterini oluşturuyor. beş adet sanatçı eser posteri ve bir adet de az önce gösterdiğim açık üslup soru posteri var. Yeni sisteme de yüzde yüz uyumlu. Peki L Y S paketi nedir Tonguç? Hem L Y S anahtarını, yani hem bunların videolarını hem de dev sanatçı eser posterini alırsan, toplam bu fiyata seksen dokuz liraya alırsan edebiyatta soru kaçırma ihtimalin kalmıyor. Siparişi tonguç akademi nokta com'dan verebilirsin Tonguç'um. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. İstediğin fakülteyi merak ediyorum gerçekten.
Tamam hocam.
YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'ı takip et. Biliyorsun Hürriyet denemelerimizi alabilirsin. L Y S ile alakalı denemeler veriyoruz. Her hafta bir deneme veriyoruz. Ve aynı zamanda Tonguç takip edersen Instagram'da da güzel paylaşımlar, Facebook'ta ve YouTube'da da çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Hadi bakalım, iyi çalışmalar.
Teşekkür hocam.